Kıymetli kardeşlerim, bizler sizlerle sahur programında bu güzel gayretlerinizle sizler bunu takip ederek artık çok çok iyi bir gelenek haline geldi. Bu sahur vaktinde hakikaten İslam'ın özüyle, güzelliğiyle, ayetiyle, hadisiyle, tarihiyle birçok şeyi konuşma fırsatı bulduk ve buluyoruz. Ayrıca halka, hakka ait meseleleri de yerli yerince değerlendirme fırsatını yakalayabiliyoruz. Fakat programlarda sohbet edelim, Kur'an-ı Kerim'den de örnekler, ayetler getirelim dediğimizde vakit yetersizliği oluyor. Belli bir konuyu anlatmaya kalkıyoruz, vakit yetmiyor, iç içe geçiyor. Biraz da seyreden insanların, siz kıymetli güzel seyircilerimizin farklı farklı üslupta, farklı farklı çevrede oluşu da bizim anlatışımızdaki çeşitliliği etkiliyor. Bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Kur'an ayıdır, Ramazan'dır, ne yapmak icap eder diye düşündüğümüzde şuna karar verdik. Dedik ki biz sahur vaktinde bir sure ve o sureden seçtiğimiz bir ayet-i kerimeyi sizlerle her gün paylaşalım. Öyle bir sure denildiğinde sadece İhlas, Felak, Nas gibi kısa sureyi söylemiyorum. Allah izin verirse Ali İmran suresi. Allah Teala izin verirse belki bir günde olmasa bile iki günde 50 sayfalık Bakara. Hamimlerden Buruç suresi, Fetih suresi, Mülk, Yasin. Ne kadar sürecek hocam bu? 20 dakika. Surenin içerisinden şöyle bir konulara bakacağız. Ondan sonra da o sure içerisinden bir ayet sizler için seçeceğiz. Daha doğrusu o günün ayeti olarak zihnimizde kalsın diye sizlerle paylaşacağız. Bu sebepten Allah Teala nasip ederse biz inşallah 30 Ramazan, 30 sahur, 30 sureyi inşallah işleyeceğiz. Yani genel olarak şu sure şöyledir, Mekke'de inmiştir, Medine'de nazil olmuştur, içinde şunlarla alakalı ayetler vardır. Şunun işte helal olması şöyle, namazın farz olması böyle, aile hukukuyla ilgili bunlar bunlar olmuş tarihte. Yani siz şöyle bir 30 gün bizi takip ettiğinizde kıymetli canlar, kardeşlerim, en azından Kur'an-ı Kerim'in bir sure biliyorsanız o sureyi şöyle bir gözünüzün önünden, hafızanızdan geçirme imkanı bulacaksınız. Hiç duymadıysanız Kur'an-ı Kerim'e biraz daha yaklaşıp en azından incelemek için bir fırsat yakalamış olacaksınız.
Başlayalım mı? Başlayalım. Neyle başlayalım? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bugün ilk suremiz olarak Mekke'de inen ilk ayetleri de içinde barındırdığından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hira'da Sadr-ı Muhammedisine indirilen o ilk 5 ayetin de bulunduğu, sonradan diğer ayetlerinin tamamlandığı Alak suresi. Alak. Yani alak gibi yazılıyor o. Benim yapmaya çalıştığım telaffuza dikkat edin. Yani Arapçada kalın L sesi yoktur. Mesela Allah değildir. Allah, Allah'tır. Yani alak değildir. Alaka, Alaka suresidir. Aynı telaffuz edemiyorum. Hayır, bulunsun. Ama bilmediğiniz kelime değil, biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de belki yer yer bunu da konuşacağız. Yani Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak geçen şeylerin, yani denemesini ilk ayette de yaparız. Bizim Türkçe'de kullandığımız kelimeler olduğunu hayretle karşılayacaksınız. Bakın. Bu sene buna da yoğunlaştım. Özel programlar, hatta kamplar yapmaya başladım. Yani insanlara bunu anlatıyorum artık. 600-700 kelimeyi doğru öğrendiğinizde Kur'an-ı Kerim'in, lütfen dikkatli dinleyin. Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen kelimelerin %82'sine ulaşıyorsunuz. Ve mealiyle falan çalıştığınızda bunu kavramak için büyük bir imkan elde ediyorsunuz. Bir de biz hani başka milletler, devletleri küçümsemiyorum. Hani Alman olsaydık, İngiliz, hele hele Fransız, en korkuncu da o. Yani hayır, anlam açısından. Ha, Fransız kalmak deriz ya mevzuya. Fransız olsaydık bu avantajımız yoktu ama bizim bir avantajımız var. Kullandığımız Türkçedeki kelimeler Kur'an'daki kelimelere çok yakın, bazen birebir aynısı. Bunu konuşacağız. Şimdi ama şöyle bir sureye genel olarak bakalım. Bu sure El-Alak diye geçiyor. Çok acayip kıymetli kardeşler, 19 ayettir. Hani 19 rakamının besmele ile de alakasını bilirsiniz. Bir nevi ayet sayısıyla beraber adeta besmele çekilmiş. Alak suresi 19 kelimedir. Ayettir affedersiniz. Mekke-i Mükerreme'de ilk vahide ilk 5 ayeti inmiştir. Yani Efendimiz o meşhur İkra ayeti kerimesi olarak oku, ilk emri Kur'an'ın diye biliyoruz ya, işte bu sure. Alak suresi. Şimdi şöyle bir bakalım, konular olarak nasıl yapabiliriz?
Bundan sonra Kur'an sureleriyle alakalı lütfen eğer bundan sonraki köşelerimizi seyretmeseniz bile hiç değişmeyecek olan, bendeniz söylemeyi unutsam bile değişmeyecek olan bir konu vardır. Tüm Kur'an surelerinde. Kur'an suresi konu ne? Bakın değişmeyen bir konusu vardır. Nedir o? Tevhid. Kıymetli dostlar, tevhid. Nasıl tevhid? Allah'ın birliğini, kıymetli dostlar, şu bir dakika dinlemeniz çok önemli. Bakın şu bir dakika anlattığım şeyi dinlemeniz konuyu aktarabilmek için çok önemli. Konuyu da kenara koy. Hayatınızdaki Kur'an bakışı için çok mühim. Senelerce Kur'an-ı Kerim'le uğraştığı halde bu malumatı şu an alamayan ve maalesef bunu idrak edemeyen insanlar çok. Bakın, Kur'an-ı Kerim'in her suresinin değişmez konusu tevhiddir. Tevhidin iki yönü vardır. Bir, Allah Teala'nın ismi, sıfatı, fiili ve zatı tektir, birdir, parçalanma, bölünme kabul etmez. O sıfattan başkalarına vermiş olabilir. Fakat hiçbir zaman Allah Teala'nın sıfatıyla baş edecek, boy ölçüşecek seviyede ona benzerliği, ona nazire olacak, ona alternatif olacak, ortak olacak asla bir denkliği yoktur. La misale leh ve la şerike leh ve la nazire leh denilen şey bu. Nelerinde dikkat edin. Tevhidin iki yönü vardır. Bir yönü Allah'a bakar, Allah'ın isimleri, Allah'ın sıfatı, Allah Teala'nın efali, fiilleri ve Allah Teala'nın elbette zatı asla bölünme, parçalanma, sıfatını buradan alayım yeter ama zatını buna karıştırmayayım. Efaline bakmayayım ama sıfatından anlayayım. Ne bu sıfatları, esması, fiili, zatı birbirinden ayrılır ne de haşa ayrılık kabul eder. Bu tevhid inancı Allah'a karşı. Bizdeki akıl, nefis, ruh, kalp. İnsan, bakın günümüzde bile insanda şu anda en büyük problem dağınıklıktır, dağılmadır. Tevhid insanı toplar. Yani insanı insan yapan, tek başına ruh insan değildir, tek başına nefis insan değildir, tek başına kalp, akıl insan değildir. Kalbi, ruhu, nefsi, aklı hepsini bir araya toplayıp insan, kul, şahsiyet kazanmana vesile olan birlikteliğe de bunu Allah metoduyla yapmaya da tevhid denir.
Tamam. Bu açıklamayı bu kadar uzun yapmayacağım diğer surelerde. Fakat her surenin konusu tevhiddir. Kur'an-ı Kerim'in bu suresindeki ilk ayetlerde Allah Teala Allah'ın ismiyle okumaktan ve bunu emretmekle başlıyor Habibine. Hemen geçelim, buraya bir bakacağız. Ve ondan sonra Allah Teala'nın lütfen dikkatli dinleyin ama, bu okumanın sadece kitaptan okumak olmadığını ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kitap ve satır okumayı kimseden öğrenmemişti. Allah Teala kitap okumayı ve satırdan okumayı kendisini seçerek bildirmediği zata oku der mi? Demek ki buradaki okumak kitabı da okumak, kainat kitabını da okumak. Hani ben hadiseyi okuyorum deriz mesela. O sırada biz onu satır satır okumayız. Hadiseleri, hayatı, mematı da okumak. Bunları yapmak istiyorsan ve bunu insana yakışır şekilde yapmak istiyorsan Bismi Rabbikellezi halak. Seni yaradanın kodlarını ve seni yaradanın kudretini unutmadan bunu yap. Neyi okursan oku, Allahsız olma. Allah'la oku ki kendi kodlarını, yaratılış kodlarını bilesin. Mealindeki ayetle başlıyor. Sonra insanın bedeni olarak nasıl yaratıldığını ve bunun nasıl bir ilim istediğini. Mesela Alak kelimesi, sure ismini veren. Alak nedir biliyor musunuz? Alak nedir biliyor musunuz? Anlatmayayım da ne yapayım şimdi? Burada anlatılan alak şu. Anneden spermler, tohumlar geldi. Babadan tohumlar geldi. Birleştiler. Oradan bir çiğnemlik et gibi böyle bir et parçacığı, pıhtı oluşumu başladı. Çok acayip. Fesubhanallah. Fesubhanallah. Ortada bir yerde yüzüyor muydu? Bu böyle bakıldığında içeride devamlı hareket eden bir şey miydi? Hayır. Geldi o pıhtı gibi olan, küçük et parçası gibi olan kıvama gelen şey rahim duvarına yapıştı ve asılı kaldı. Dikkat et, dikkat. Rahim duvarına yapıştı ve asılı kaldı. Muallakta kaldı deriz bak. İşimiz muallak deriz. Buradan geliyor. Asılı kalan bir kan pıhtısı. Kan pıhtısı.
Fesubhanallah. Nasıl yani? Senin rahimdeki et, senin rahimdeki pıhtı şeklini bilen Allah, hayatı okumanda seni bilmez veya sen Allah'ı bilmezden ve bilmeyerek, bilmezden gelerek nasıl hayatı okuduğunu iddia edersin, kendini bilmez dercesine bir ayet çıkıyor. Annem babam bilmez seni ya, rahimdeki halini. Allah teferruatıyla beyan ediyor. Çok kerimdir o. Onun ismiyle oku. Kalemle yazmayı bile o öğretti veya ilahi sahada bir kalem vardı şeklinde başlıyor. Ondan sonra da insanın cibilliyetine ait 6. ayetten itibaren yok yok böyle değil. Hani anlatılıyor böyle ama insan dünya hayatına kendisini böyle bırakır saldığında la yatgâ, kuduruyor, azıyor. Her şeyi kendim yaparım zannediyor. Allah Allah. Ve ondan sonra da ya bana din lazım değil. Allah ne ya, işte ben yapıyorum kardeşim. Geçen birisinin çıkıp söylediği gibi hani. Bana ihtiyacım yok dedi ya. Ben yapıyorum. Ben sadıkım zaten. Ben işimi takip ediyorum. Allah'a ihtiyacım yok. Ar-ra'âhu istagna. Kendisini müstani görür Allah'tan. İnne ila rabbike ruc'a. Halbuki eninde sonunda Allah'a dönmeyecek misin? Utanmayacak mısın? Yani burada tehditten ziyade insan olan utanır. Bana döndürüleceksin. İnsan döndürülecek eninde sonunda Allah'a denilince. İnsandan ilk beklenen nedir? Mesela soruyorum terbiyeli bir kardeşimize. Ahlaki terbiyesi, aile terbiyesi olmuş bir insana. Ya babanın karşısına çıkacaksın en sonunda denildiğinde. En sonunda babanın karşısına çıkacaksın tonuyla değil de. Yani ne cevap vereceksin? Hocanın karşısına çıkacaksın. Hocaya bunu anlatacaksın denildiğinde. Orada hocayı korkutmak için mi yoksa insanı orada hocadan korkutmak değil de ya utanmayacak mısın çalışmadan gitmeye? Demek değil midir üstad? İşte burada da inne ila rabbike ruc'a, dönüş Allah'adır. Ve sonra sanki hiç Allah'a dönmeyen insanlar varmış gibi. Kıymetli kardeşler, bendeniz genel olarak geçiyorum. Bu surelerin meali kısımları size yardımcı olan arkadaşlar tarafından da bakılıyor. Bir de sen boş durmuyorsun ki zaten. Bir yandan beni dinliyorsun, bir yandan bozuk, itikadi bozuklukları olmayan, düzgünce, Diyanetin falan da olabilir, hadi neyse. Yani oradan mealden bakıyorsundur.
Allah'a gitmeyecekmiş gibi gayet kibirli vaziyette. Gördün mü bak, bir de insanları hak yoldan alıkoyuyorlar. Yapma yapma. Bırak ya, hala bu zamanda namaz mı kılınır? Abi bırak Allah'ını sever. Bir de böyle söylerler bak. Paradoksa bak. Bırak Allah'ını seversen içilmeden durur mu? Bak, bırak Allah'ını seversen Allah'ı adeten anıyor. Mümkün mü abi bugün böyle? Ya mümkün mü şunu yapmadan yaşamak gibi? İşte bak Ramazan geldi. Bize bir ay insan gibi yaşanılabileceğini göstermek üzere Allah bir ay seçti. İşte onlar kulu namazdan alıkoyarlar. Biliyor musunuz hala günümüzde özgürlüklerin bahsedildiği günümüzde müessesesinde namaz kılmanın yasak olduğu yerler var ya. Gidiyorsun Almanya bilmem neye prayer room diyor. Geç diyor, namazını kılarsan burada kıl diyor. Ama hala öyle bağnazlar var. Allah söylüyor. Demek ki olacakmış. Yani demek ki son güne kadar bunlar olacak ki Kur'an'da yazmış. Onlar devamlı kötülüğü ortaya koymaya çalışırlar. Veya iyilik olarak sen bir şey söylediğinde onu inkar ederler. Açık açık dini yalanlarlar. Ayet değildi derler. Peygamber sözü derler. Bu var mı hala? Olacak ki söylemiş burada. Sonra gelir. Allah Teala, siz bunları görüyorsunuz. Bak, eraeyte, gördünüz mü? Görüyorsunuz. Allah da biliyor ama. Allah da görüyor elbet. Siz bile görüyorsunuz. Biz görmez olur muyuz? Mealinde bunların karşılığı olan şeyleri de anlatmakta. Bu kadar yapalım. Çok başınızı ağrıtmayalım. Bir sure 19. Sonunda da bunun secde ayeti vardır. Kim bu secde ayetini okursa veya dinlerse hemen kalkıp Allahu Ekber, Sübhane Rabbiyal Azim, Allahu Ekber bir secde yapmalı. Buna tilavet secdesi denir. Bu namaz secdesi değildir. Bu ayet 19. ayet Alak suresinin secde ayetiyle tamam olmuş olur. Sizin için seçtiğimiz ayetse şu kıymetli kardeşler. 5. Bu surenin 5. ayeti. Estaizu billah. Allah Teala kalemle yazmayı öğretti. Ha bu arada şunu yapalım. Çok az vaktimiz var. Birkaç dakikamız var, hemen tamamlıyoruz. Bakın ikra. Kardeşler size de söylüyorum. İkra, kıraat, okumak, kıraathane, bismi, isim, Rabbi, Rabbin, ellezi hadi onu kimseler demek. Halak yaratıcı, İnsan, insan, alak, alak, ikrak, ekrem, alleme, kalem, hepsi. Hepsi bildiğin kelimeler.
Şimdi Allah Teala buyuruyor ki, Estağfirullah. Allemel insane ma lem ya'lem. Bu ayeti kerimeyi unutma. Alak suresi 5. ayet. O Allah ki allemel insane ma lem ya'lem. Allah insana bilmediğini öğretti. Neyi? Neyi bilmedin, öğrendin? Hep Allah'ı hatırla. Bak tekrar söylüyorum. Neyi bilmiyordun, öğrendin. Hayata dair neyi bilmiyordun? Annelik, babalık, öğrencilik, öğretmenlik, yemek, içmek, yatmak, dinlenmek, üzülmek. Hepsini öğrendin değil mi? Bak kıraat, bunlar da okumaya geliyor. Hayatı okumaya. Neyi öğrenme kabiliyeti verdi sana Allah? Neyi öğrendin? Şu sözü hiçbir zaman unutma bu ayette. Allah allemel insane, insana öğretti. Ma lem ya'lem, bilmediğini. Peki bu kadar bilmediğini öğreten Allah sana kendisini öğretmek için sana yollar açmadı mı sualinin cevabını insafına bırakıyorum. Ve Ramazan'la beraber bundan sonra neyi bilmeyip öğreniyorsan Allah'ı yad et, ismini an, zikret ki kendini kaybetme, tevhidde ol. Ne Allah'ı bölünmüş parçalanmış zannet, ne de sen bölün parçalan. Tevhide davet. Bir sure, bir ayet. Allah bahtımızı açık eylesin, kalplerimizi açık eylesin. Vesselam.